Ev Avcısı bugün Kuşadası Güzelçamlı'da. Güzelçamlı'da köşe konumda, denize yakın mesafede ve deniz manzaralı, doğa manzaralı bir villadayız. Villamız üç katlı. Biraz da sitemizden bahsedeyim. Sitemizde sekiz blok var ve on altı tane ikiz villamız var. Butik, küçük ve şirin bir site. En büyük özelliklerinden bir tanesi dikkatimizi çeken iki tane ortak havuzunun olması. Girişimiz gene burada güvenlikli bir giriş, şifreyle giriyorsunuz. Herkesin kendi otoparkı var ve otomatik kapıdan geliyorsunuz. Böylelikle tek müstakil havası var buradaki villalarımızda. Kendi satışta olduğumuz villamıza gelmek gerekirse hemen biraz teknik detay vereyim ben sizlere. Burada villamız üç katlı, dört artı bir. Giriş katında açık mutfak salonumuz var. Birinci katımızda üç tane odamız ve bir tane de ortak banyo tuvaletimiz var. En üst katta da çatı katımız ve terasımız var. Terasımızdan hem deniz manzarasını görüyorsunuz hem de doğa manzarasını görebiliyorsunuz. Fiyat performans olarak da çok çok iyi bir durumda. Şimdiden telefon numaramı kaydederseniz bence çok iyi olur. Şimdi de sizlere hemen biraz metrekareleri ve teknik detayları vermek istiyorum. Villamız toplamda yüz otuz metrekare net kullanıma sahip, iki yüz metrekarede brüt kullanıma sahip. Brütün içinde terasımız, verandamız ve balkonlarımız da dahil. dört artı bir, üç katlı villamız, klima altyapısı, kalorifer altyapısı şu anda hazır. İsterseniz şimdi hemen evimizi biraz yakından inceleyelim. Şu anda evimizin otopark kısmındayız. Otoparkımızın üst tarafı kapalı ve yan taraflarda gördüğünüz üzere çam, limon çamlarımız epey büyümüş ve bayağı bir kapalı otoparka dönmüş. Hemen bu bölümden otomatik kapımız var. Otomatik kapıdan geliyorsunuz. Aracınızı buraya park ediyorsunuz ve hemen buradan evimize geçiş yapıyoruz. Burada hemen sizlere bir şey söylemek istiyorum. Şu anda evimizin giriş bölümündeyiz ve burada ahşap pergolemiz var. Evde e, güzel ahşap kullanılmış. Bütün balkonlarda, terasta, verandada her yerde ahşap pergoleler var. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi burası evimizin giriş bölümü. Aracınızdan indiniz, buraya geldiniz. Burası kapatılabilir.
Yani yan tarafları da kapatılabilir. Böylelikle buraya e, ayakkabılığınızı, vestiyerinizi ve bir takım depolama malzemelerinizi buraya koyabilirsiniz. Hemen şunları da göstermek istiyorum. Az önce söylemiştim, evimizde kalorifer altyapısı var. Bütün tesisatlar burada. Doğalgaz geldiğinde doğalgazınızı bağlayabilirsiniz. Ya da yaz kış burada yaşamak istiyorsanız tavsiyem ısı pompası bu bölüme hemen hazır bir şekilde bağlayabilirsiniz. Evet, buradan evimize girelim. Evimizin taban alanı kırk beş metrekare. Açık mutfak salonumuz toplamda da kırk metrekare. Şimdi hemen giriş bölümündeyim. Ee, girer girmez mutfak bölümüne geliyorsunuz. Sağ tarafta da bu giriş katımızda bir tane ortak tuvaletimiz var. Evde toplamda üç tane tuvalet, iki tane de banyomuz var. Evet, mutfak bölümümüz, evimiz genel itibariyle ince uzun bir yapıda. E, mutfak hemen buzdolabı bölümü, depolama alanlarımız ve bir tane de uzun tezgahımız var. Bir tane de yarım ada tarzında bir adamız var. Bu bölüm gene güzel. Ee, buradan içeriye doğal bir ışık geliyor. Aynı zamanda buradan siz otopark bölümüne bakıyorsunuz. Depolama alanları bu ev için bence gayet yeterli diye düşünüyorum. Evet, ee, bu bölümde mutfak adamız ya da mutfak yarım adası diyeceğimiz bir bölüm. Ee, şurada hemen Aysun şunları da göstermek istiyorum. Merdiven altında küçük bir depolama alanı ve raflar ayrılmış. Bu da bir takım ıvır zıvırlarınızı alır ya da mutfaktaki malzemeleriniz yetmez derseniz burayı da kullanabilirsiniz. Evet, bu kısımdan sonra salon bölümümüz geliyor. Ee, salonu sadece salon olarak görürsek burası kare bir yapıda. Her iki tarafında da cam, yani doğal ışığın geldiği bölümler var. Burası sürgülü kapı. Bunlar pencere değil, daha doğrusu bunlar sabit pencereler ve büyük bırakılmış. Buradan da güzel ışık geliyor. Şimdi hemen bir şey daha söylemek istiyorum. Evimizin üç tane cephesi var. Doğu, güney ve batı bölümü. Buranın güney olmasını ben önemsiyorum. Eğer ki kışın da burada yaşamak istiyorsanız, biz burada yaz kış yaşarız diyorsanız ki yaz kış yaşamaya uygun, güney cephesi bence çok çok değerli. Çünkü kışın da çok ciddi anlamda burası güneş alıyor. Sitenin iç yapısı güzel. Buradan baktığınızda mimari de gayet güzel. Havuzu görebiliyorsunuz. Kendi çim alanlarınız var. Ve tabii ki bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesi evin köşe konumda olması. Bu gayet benim için önemli ve değerli. Evet, şimdi salon bölümümüzden hemen Verandamıza çıkmak istiyorum. Burada yirmi dört metrekare verandamız var. Vallahi yazında kışında burada oturursanız en büyük zamanınız burada geçecek diye düşünüyorum. Ee, sitemiz sekiz blok on altı villadan oluşuyor. Burada üç tane de bu verandanın kapatılmış örneği var. Dediğim gibi yaz kış bile bence bu veranda sizin için çok çok yeterli. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Buradan hemen giriş katımızdan çok güzel Milli Park'ın dağlarını görebiliyorsunuz. Buraya oturduğunuz anda verandanızdan bile dağ manzarasını, doğa manzarasını izleyebilirsiniz. Açıkçası ben yakın dağ manzaralarını çok çok daha seviyorum. Deniz manzarasından öte, bunu söyleyebilirim. Evet, şimdi hemen isterseniz üst katımıza geçelim. Şimdi üst katımıza geliyoruz. Üst katımıza çıkan merdivenlerimiz ahşap. Gayet de rahat çıkmasıyla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi birinci katımızdayız ve birinci katımızda üç tane odamız var. Birinci odamız, birinci odamızın büyüklüğü on iki metrekare. Burayı ana yatak odası olarak kullanabilirsiniz bence. Ee, odamız kare yapıda ve buradaki en büyük güzelliğimiz de buranın bir balkonunun olması. Evet, e, burada geniş bir balkonumuz var. Buradan bahçeye, havuza bakabiliyorsunuz. Yan taraftan da Milli Park'ın o güzel dağlarını görebiliyorsunuz. Lokasyonumuzdan en son bahsedeceğim. Ee, orada birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi üst kattaki ikinci odamıza geçiyoruz. En küçük odamız. Burası birinci kattaki en küçük odamız, yedi metrekare büyüklüğünde. Burada bir Fransız balkonumuz var. Sürgülü kapılarımız var ve gayet geniş kapılarımız. Burası güney cephesi olduğu için burası epeyce bir ışığa doyuyor. Şimdi bu odayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Eğer çok kalabalık bir aile değilseniz, fazladan bir odaya ihtiyacınız yoksa bana kalırsa burayı yan tarafını da eğer diğer odayı ana yatak odası olarak kullanırsanız bu bölümü açıp burayı bence giyinme soyunma odası yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya da alternatif olarak burayı gene açmadan fazladan bir odaya ihtiyacınız yoksa burasının ütü masası, yüklük gibi kullanabilirsiniz. Çünkü üçüncü katımız var. Orada bir odamız daha var. Yani üç tane oda yeter diyorsanız burayı bence farklı şekillerde de değerlendirebilirsiniz. Evet, birinci katta sadece bir tane ortak banyo tuvaletimiz var. Burası da gayet geniş.
Çamaşır makinesini koyacağınız bir bölüm. Eğer ki ısı pompası ya da kalorifer kullanmıyorsanız termosifon için buraya bir yer ayrılmış. Termosifon koyabilirsiniz. Diğer banyo malzemelerinizi burada stoklayabilirsiniz. Evet. Şimdi bu odadaki, pardon, bu kattaki en büyük odamıza geliyoruz. on iki buçuk metrekare büyüklüğünde. Evet, burası doğu bölümü. Ee, gün doğumunu sevenler için kullanabileceği bir oda. Ben açıkçası çok sevmiyorum fakat yani buradaki bence en büyük güzellik, yani beni hayran bırakan şu Milli Park'ın dağları. Ben dediğim gibi dağ ve doğa manzarasını daha çok seviyorum. Hele ki yakın olursanız etkisi o kadar büyük oluyor. Hafif puslu, her gün inanılmaz bir manzara var burada. Evet, şimdi de en üst katımıza geçelim. Evet, şimdi de en üst katımıza geçiyoruz. Evet, çatı katımızdayız. Terasımız, hemen öncelikle odamıza geçmek istiyorum. Ee, burada bir çatı odası var. Buranın büyüklüğü on sekiz metrekare ve en güzel noktalarından bir tanesi de e, şu pencere. Evet, şu anda korkunç güneş geliyor. <laughs> Ee, ama gece çok güzel olur diye düşünüyorum burası. Burada gece kalmak isterdim. Ne dersin Aysun? Şöyle.
Bu, bu oda kapışılır.
Bu oda kapışılır.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Vallahi herhalde ben en önce burayı seçmek isterdim. Buraya bir yatak atıp o yıldızlara bakacaksın. Harika bir atmosferi var. Çatı katlarını seviyoruz. Ee, klima altyapılarının olduğunu söylemiştim. Bütün odalarımızda klima altyapısı var. Hepsi dışarıda bir noktada birleşiyor. Bu katımızdaki e, ortak banyo tuvalet de diyebilirim. Ya da bu katı bir kişi kullanıyorsa artık ona özel olarak da e, kullanabilir. Çünkü bu katta sadece bir tane odamız var ve bir tane de terasımız var. Her yerde size ahşap pergolelerin olduğunu söylemiştim. Hem arka girişimizde hem aşağıdaki verandamızda hem de terasımızda her yerde ahşap pergoleler var. İsterseniz tabii ki burayı da kapatabilirsiniz ve gene sitemizde buranın kapatılmış örnekleri de var. Özellikle kışında kalacaksanız evet bence kapatmaya değer. Ama sadece yaz için düşünüyorsanız belki kapatmayabilirsiniz. Gene buradan en önemli özelliği villamızın denizi görebiliyorsunuz.
Sol tarafa döndüğünüzde de Milli Park'ın dağlarını görebiliyorsunuz ki e, bence çok çok da keyifli bir site ve bir villa. Evet, şimdi isterseniz biraz lokasyonumuzdan bahsedeyim. Güzelçamlı'dayız. Buradan Milli Park'a herhalde yedi sekiz dakikada aracınızla ulaşabilirsiniz. Deniz, buradan denizi görebiliyorsunuz. Aşağı yukarı gene aracınızla dört beş dakika içinde hemen denize inebilirsiniz ki Sevgi plajının oralardayız. Denizimiz ve plajımız çok güzeldir. Videolarımızda bunları artık yayınlamaya başladık. Ama bu videonun sonunda gidemeyeceğiz. O zaman bu evi satın almak istiyorsanız hemen beni cep telefonu numaramdan arıyorsunuz. Ev almak, satmak istiyorsanız gene bana ulaşabilirsiniz. Son olarak da YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan ve Facebook'tan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.